Gelin içeri girdi. Konuştular kesin.
Damla ne yapıyorsun kızım? Hiç yakışık alıyor mu?
Ay baba sanki sen hiç merak etmiyorsun. Üf, enerjimiz düştü ya. Nedim'in ilk gecesi böyle lay lay derken böyle komple düştük yani. Bir bıçak mevzusu nerelere geldi?
Artık ben...
Gidiyorsun.
Hı hı.
Ben seni geçireyim o zaman babacığım.
Hadi bakalım. Havalar serinledi güzel kızım. Sen de gel içeri üşüme.
Ha düş yakamdan diyorsun yani.
Yok ya kızım nereden çıkartıyorsun şimdi bunu?
Biliyorsun çünkü ne konuşacağımızı. Baba ne bu şimdi böyle? Yani ne güzel sabahtan beri birlikteyiz. Niye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun şimdi?
Arada bir karı koca arasında olur böyle şeyler kızım. Sen düşünme bunlar. Biz annenle ikimiz şey ederiz. Hadi gel içeri. Gel içeri de üşüme hadi.
Pardon da bunlar derken annemle babamın birbirlerine trip atmak için küs takılmalarına mı takılmayayım? Ha? Baba, bana bak. Siz böyle birbirinize trip atmak için abuk subuk fantastik oluşumlara girmediniz değil mi?
Gel bakayım benimle.
Mecbursun Şeniz. Mecbursun.
Güzel kızım ya. Ya sen babanı bilmiyor musun? Ben anlamam ki öyle fantezi mantezi şeylerden. <clears throat>
Ben bilmem valla. Abimler sofrada iki hırlaştı diye Betin benzin attı. Baba bak bu olaylar daha fazla uzarsa, annemin parmağı daha fazla boş kalmaya devam ederse vallahi bozuşuruz bak ona göre. Bil de bunu. Ay bu yaştan sonra bana parçalanmış aile dramları falan yaşatmayın yani ben hiç gelemem. Bak ben gelemem ama kim geliyor bak. Bak kıyamam yandan yandan geliyor. Zevci işte ya. Zevci çünkü. Hadi neyse ben gideyim de siz rahat rahat barışın.
Ne oldu? Kızım ifadeni mi aldı?
Asıl sana ne oldu Şeniz? Niye kalkıp geldin buraya kadar? Onca yol. Zahmet olmasaydı.
Gitmek zorunda değilsin demek için geldim. Nedim buradayken özellikle de ilk gecesinde onu yalnız bırakmak istemediğinin farkındayım.
Öyle uzakta olmayacağım. Yukarıdaki otelde kalacağım. Yakın yani.
İnadım inat diyorsun yani.
25 yıllık evlilik inada kurban edilmeyecek kadar kıymetli bir zaman bence.
İnat değilse ne bu? Düğün yemeğinden sonra arayanların üçünden ikisi araya yüzüğü sıkıştırıyor. Yüzüğün neredeydi Şeniz? Aa, insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor Şeniz. Odaya kapandın, çıkmadın Şeniz.
Peki. Odaya kapanma sebebin attığım imza mıydı? Yoksa Nedim mi? Ben söyleyeyim. İstediğin imzayı verdiğin için değil. Nedim konusunda seni yanılttığım için kapattın kendini odaya.
Nedim konusunda yanıltma. Bu sana yalan söyledim demenin daha kibar hali mi oluyor? Neyse ben artık böyle küçük detayları önemsemiyorum. Önemsediğim tek şey çocuklar.
İkisi de çocuk değil artık Şeniz. Eşek kadar oldular.
Agah, Damla aramızda yaşananları ufak tefek bir itiş kakış sanıyor. O protokolü, imzaları görse yıkılır.
O kağıdın üzerinde bir tek benim imzam yok Şeniz. Annesinin, annelerinin de imzası var. Üstelik o kağıdı benim önüme sürüp imzalatan da sensin. İyi geceler.
Biz gerçekten boşanıyoruz. Gerçekten boşanıyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorsan doğrusunu yap. İçinden ne geliyorsa o. İçinden gelen her zaman doğrudur. Yanlışsa bile senin doğrundur.
Yanlışsa bile senin doğrundur. Yanlışsa bile senin doğrundur.
Kaçalım mı?
Bayağı, bayağı kaptırmışsın kendini. Tekerlekli sandalyene diyorum yani. Ben böyle bir sana bakayım diye geldim.
Amcam istediği için mi?
Yo, babam gitti. Ben kendi kendime geldim buraya.
Eskiden öyle olurdu da amcam istediği için gelirdin.
Tırlıyorsun.
Olaylar değil ama duygular unutulmuyor. Biliyor musun? Bir insanın gözlerinin içine baktığında sana ne yaptığını hatırlamıyorsun. Belki ama sana ne hissettirdiğini unutmuyorsun.
Ben öyle bir şeylere ihtiyacım vardır belki diye gelmiştim. Neyse.
Yavaş yavaş.
Neye ihtiyacım varsa yavaş yavaş alacağım.
Oldu. İyi geceler.
Hı hı.
Nedim, bu tekerlekli sandalyeyi neden buraya getirdin? Yani ben senin yerinde olsam bırak gözümün önünde tutmayı, çoktan yakıp kurtulmuştum.
Sen hiç benim yerimde olmadın. Sen hiç benim yerimde olmadın.
Neden atıp kurtulmuyorsun bundan?
Unutmamak için.
Neyi? Neyi unutmamak için Nedim? Yaşadıklarını mı?
Vicdanı. Vicdanımı unutmamak için.